Evet, tekne karavan arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Şuradan size izleteyim. Daha sonrasında tabii ki içine de girip çekeceğim şimdi. Canlı canlı göstereceğim. Üstü komple açılıyor arkadaşlar. Adı üstünde tekne karavan. Gerçekten mükemmel bir karavan. Hadi canlı canlı gezelim. Ay, ilk defa tekne karavan görüyorum. Tabii ki siz de ilk görüyorsunuz. Zaten ilk. <laughs> Of of of. Çok iyi. Evet.
Karada çekme karavan olarak kullanıyorsunuz. İstediğiniz anda denize indirip tekne olarak kullanabiliyorsunuz. İki işlevi bir arada e, yerine getirebiliyorsunuz.
Karada çekme karavan, denizde e, tekne haline geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Özelliklerini e, kısaca alabilir miyiz?
Üstü açılabiliyor.
Hı hı.
E, yaşam alanında dört kişi yaşayabiliyor.
Hı hı. Dört kişi yatabiliyor ve yaşayabiliyor arkadaşlar.
Yüklemesi ve
Kaç kilo?
e, toplam iki buçuk ton, yüz yetmiş yüz seksen beygir üstü, iki bin motor üstü bir araçta çekilebilir durumda.
Hı hı. iki bin motor üstü bir araçla çekilebilir arkadaşlar. Mikrofonu getirmediğim için beyefendinin dediklerini tekrarlıyorum. Aman ola da kaçırmayın diye. Sonra meraklısınız, habire soruyorsunuz. Şurası ne beyefendi?
Burası elektrik aksamları, aküler burada.
Oo, çok iyi. Bakın bu çok önemli. Her zaman söylüyorum sizlere. Tesisatın bu şekilde açıkta olması ve gerçekten güzel cihazlar kullanılmış.
Güneş panelleri var üzerinde iki tane.
Kaçlık?
iki yüzlük iki tane
İki tane iki yüzlük güneş paneli var. İki tane iki yüzlük aküsü var arkadaşlar.
edilmiş durumda. İç dizaynı sipariş aşamasında tekrar e, gözden geçirebiliriz.
Değiştirilebilir. Evet, siparişte.
Kişiye özel, kişiye özel hale getirebiliriz. Bizim için önemli olan e, tüm belgelerini tamamlayıp satışa hazır hale getirmekti öncelikli olarak.
Hı hı. Çünkü bu bir ilk arkadaşlar. Tekne karavan üreten e, tek firma. Çünkü başka yok. Şu an belgelerini alabilir.
Belgelerini alabilmiş yok. Belki tasarım olarak düşünen vardır ama
E, tabii. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere.